Abi ne olur soru cevap yap ya.
Lütfen ya, çok istiyoruz.
Gözünü seveyim, soru cevap yap abi.
Soru cevap Lütfen ya, çok
Gelsin.
Ya yeter.
istiyoruz.
Yeter, tamam. Tamam, istediğiniz olacak. Soru cevap yapacağım. Ama ilk etapta yapmayacağımı söylemiştim. Ama sonra yapmaya karar verdim. İlla bir hafta süre vermek zorunda değilim. Bir hafta sonra köye gideceğim. O yüzden son gün pazartesi. Hayır hayır hayır. Son gün pazar. Pazartesiden sonra yorum almayacağım. Pazartesi video çekeceğim. Salı YouTube'a yükleyeceğim. Çarşamba veya perşembe de köye gideceğiz zaten. O yüzden son gün pazar. Pazartesi videoya çekeceğim. Ve salıda YouTube'a yükleyeceğim. Belki pazartesi de yüklerim. Geç olmazsa. Neyse, ben meditasyonuma döneyim.